Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin düzenlediği 2021 Yılın Gazetecileri Ödül Töreni'ne katıldı. Törende konuşan Başkan Muhittin Böcek, eski özel idare binası arsasındaki sosyal tesisi Gazeteciler Cemiyeti'ne tahsis ettiklerini açıkladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli kültür sanat etkinliklerinden biri olan Antalya Uluslararası Piyano Festivali 22.sinde de dünyaca ünlü yıldızları ağırladı. 3-11 Aralık tarihlerinde gerçekleşen festival Antalyalılara unutulmaz anlar yaşattı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nde oda başkanlarıyla bir araya gelerek esnafın sorun, talep ve önerilerini dinledi. Finike Toptancı Hali sezon açılışına katılan Başkan Muhittin Böcek, Türkiye'de en fazla hali ve esnafı olan Antalya'da üreticinin, tüketicinin her zaman yanında olduklarını söyledi. 5 Aralık Dünya Gönüllüler Günü programında gençlerle bir araya gelen Başkan Muhittin Böcek, "Biz gençlerle güçlüyüz. Ben bu şehri gençlerle birlikte yöneteceğimin sözünü vermiştim. Bugün sizlerin de şahit olduğu gibi bunu hep beraber gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum" diye konuştu. Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi Aralık ayı olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi. 2022 yılının son meclis toplantısının ilk oturumunda Türkiye'yi ayağa kaldıran 6 yaşındaki bir çocuğun evlendirilmesi olayıyla ilgili meclisteki parti grupları her türlü çocuk istismarının kabul edilemeyeceğini belirterek ortak bildiri yayınladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Türkiye Kulüpler Arası Sportif Salsa Şampiyonası Cam Piramit'te gerçekleştirildi. Şampiyonada Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen 400 sporcu Antalya'da salsa rüzgarı estirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Serik'te nüfusun arttığı bölgelerde yetersiz kalan 30 yıllık içme suyu şebeke hatlarını yeniliyor. 28 milyon 500 bin TL ihale bedeliyle başlatılan 15 kilometrelik çalışma tamamlandığında 50 mahalle kesintisiz ve sağlıklı içme suyuna kavuşmuş olacak. Büyükşehir Belediyesi Dijital Tarım Projesi kapsamında yaklaşan kış ayları öncesinde Demre ve Kaş'ta sera üreticilerine dijital sensör dağıttı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.